İki hafta önce federasyonun vermiş olduğu bir karar var. Fenerbahçe ile devam, iddianame hazır olup teslim edilinceye kadar Fenerbahçe ile ilgili yeni bir karar verilmeyecek şeklinde. Ve sonrasında U E F A'nın bu yönde bir tavsiye kararı, tavsiyeden ziyade aslında telkine, telkini de biraz üstü örtülü tehdide dönüştüren neredeyse bir e, mektubu Futbol Federasyonu'na geldiği andan itibaren Futbol Federasyonu kendisini başka bir seçenek kalmamış durumda hissetmiş olmalı, öyle düşünüyorum. Çünkü federasyon birkaç hafta önce Fenerbahçe ile ilgili karar almadı, iddianameyi bekliyoruz dedi. E, dün itibarıyla böyle bir karar aldı. Demek ki T F F'nin de sıkıştığı, karar almak zorunda kaldığı bir yer var. Ben zaten Fenerbahçe yöneticilerinden Ali Koç'un dün yaptığı açıklamayı bir televizyon kanalında haber bülteninde gördüğüm zaman evet gerçekten federasyonun da sıkıntılı durumunun Fenerbahçe'de farkında diye düşündüm. Diyor ki böylesi bir dönemde gerçekten de kimse Türkiye Futbol Federasyonu'nda yönetici olmak istemez. Bunu diyen bir Fenerbahçe yöneticisi. Aslında her ikisi de çok sıkıntılı. Fenerbahçe de sıkıntılı, federasyon da sıkıntılı. Ve böylesi bir dönemde gerçekten federasyonda da Fenerbahçe'de de yönetici olmak hakikaten çok zor. Taraftarların istediği neticeyi ortaya koyamadığınız takdirde çok büyük bir reaksiyona maruz kalma riskiniz var. E kendi taraftarınızın istediği neticeyi ortaya koyduğunuz takdirde bu sefer de karşı camiaların reaksiyon göstermesi ihtimali var. Şimdi düşünün ki federasyonsunuz. Neye karar verirseniz verin Türkiye'nin bir yarısı sizin karşınızda. Hadi buyurun çıkın işin içinden. Şimdi bakan olarak
Üstelik de Fenerbahçe'ye angaje olmakla itham edilen, tırnak için söylüyorum, bir başkan var şeyin başında.
ayrıca o tarafına girmiyorum bile bugünlerin hassasiyeti nedeniyle, hani Fenerbahçeliler de şimdi herhalde gülüyordur.
Federasyon falan deniyordu.
Federasyon sözleri vardı. İşte federasyon Fenerbahçe'nin ikinci adresidir ya da yörüngesidir gibi bir takım değerlendirmeler vardı. Bir takım eleştiriler vardı. Hatta ağır eleştiriler vardı. Çıkış noktası bu olan. E, gelinen yer itibarıyla bakıyorsunuz, bir ay önce, iki ay önce bu eleştirilerin muhatabı olan Türkiye Futbol Federasyonu bugün Fenerbahçe Futbol Kulübü'nün de en sert eleştirilerine muhatap olan kurum durumunda. Peki federasyon karar veremedi de UEFA nasıl karar verebiliyor? Sorusunun bana göre cevabı şu. UEFA sıfırın üzerinde ihtimal olması halinde yaptırımlar uygulanır diyor. Bu şimdi, bu şimdi, bu şimdi çok önemli bir şey.
Trabzon ve Beşiktaş için de var ama bu yani Fenerbahçeli taraftara göre.
Sıfırın üzerinde. Şimdi Fenerbahçeli taraftara göre mi, U E F A'ya ya da federasyona göre mi karar alınacak? Elbette ki bu yönüyle bakması lazım. Hani diğer takımların taraftarları açısından bakıldığında gönüllerinden geçen belki çok farklı şeyler de olabilir. Ama burada taraftar gruplarının hissiyatlarını zaten devreye hiç koymamak lazım. Ve taraftar gruplarının his dünyalarıyla da zaten oynanmaması lazım. Yani Fenerbahçe taraftarının da çok yorulduğunu, çok hırpalandığını düşünüyorum.
Eğer ki iddialar doğrultusunda Fenerbahçe yönetiminden birileri gerçekten bir şeyler yapmışsa ve bu yargıda ispatlanacaksa taraftarın bu işte ne kabahati var? Bütün bir camiayı, o camianın gururunu, izzeti nefsini bu kadar hırpalamak, yıpratmak doğru değildir diye düşünüyorum. Çünkü benim şu vakte kadar bu konuyu konuştuğum Fenerbahçeli arkadaşlarımın hiçbirisi iddialar örtülsün, üzerine gidilmesin demiyor.
Değil mi?
Hiçbirisi demiyor. Tam aksine eğer varsa bir yanlışlık ve Fenerbahçeli bir yönetici Fenerbahçe'nin adını lekeliyorsa bunun üzerine gidilmeli diyor. Ama bir lekeleme durumu var mı yok mu bunu yargı aşamasında göreceğiz. Evvela bu bir. İki, UEFA sıfırın üzerinde olasılık diyor. Ama federasyon sıfırın üzerinde olasılığa göre karar vereceğim şeklinde bir tavır ortaya koymuyor. Tam aksine federasyon hele bir iddianame hazırlansın, mahkemeye teslim edilsin, bir bakalım mahkeme bu iddianameyi kabul edecek mi? İki, iddianame mahkemeye teslim edilip kabul edildikten sonra iddianame üzerindeki gizlilik kararı, soruşturma üzerindeki gizlilik kararı iddianamenin mahkemeye intikalinden itibaren kaldırılacak. E, gizlilik kararı kaldırılsın, biz de bu iddianamedeki unsurlara, suçlamalara harfiyen ve detaylarıyla birlikte bakalım. Baktıktan sonra ilgili tarafları çağırıp savunma yapmalarını sağlayalım. Mahkeme süreci ayrı, yargı süreci ayrı devam ediyor ama sizin hakkınızda arkadaş bu iddialar var. Kendinizi nasıl müdafaa edeceksiniz? Gizlilik kararı kalkmadan taraf avukatlarından bilgi alamıyorum ya da savunmalarına müracaat edemiyorum diyor federasyon. Yani biri sıfırın üzerindeki ihtimalde bütün sonuçlar ortaya çıkar diyor. Diğeri sıfırın üzerindeki ihtimalle ilgili bir değerlendirme yapmıyor. Hadise bana göre bu.
Peki e, federasyonun e, başından itibaren bu süreci doğru yönettiğini düşünüyor musunuz?
Federasyonun aldığı kararlar aslında doğru ama federasyonun bu süreçte haddinden fazla konuştuğunu düşünüyor. Bu kadar konuşmamalıydı. Federasyon başkanı ve yöneticileri bu kadar televizyon ekranlarına çıkmamalıydı. Televizyonlarda muhatap taraflarla telefon bağlantısı ya da bizzat canlı yayın şeklinde polemiklere katılmamalıydı.
Siz geçen akşam o Nihat Özdemir'le yapılan konuşmayı doğru bulmadığınızı mı söylüyorsunuz?
Ben yanlış buluyorum. Hayır, yanlış buluyorum. Burada e, deyim yerindeyse biri savunma makamı, diğeri iddia makamı e, veya en azından iki karşı taraf durumundalar. Geriye dönük dostlukları olsa bile, geriye dönük aynı e, kulübün e, yönetiminde bulunmuş olsalar bile, ha, Sayın Aydınlar çok iyi niyetli bir insan, çok açık sözlü davrandı, hiçbir şeyi saklamadı, gizlemedi. E, Fenerbahçe camiasından da futbol severlerden de bir şeyleri saklama eğilimi içerisine kesinlikle girmedi. Ama işte çok açıklama yapmak ya da bütün bilgileri paylaşmak bir süre sonra e, önceki söylediğim farklıydı sorgusunu beraberinde getirebiliyor. Siz her ne kadar o gün içinde iyi niyetli bir şekilde sizi bilgilendirmeye çalıştım deseniz bile İyi niyet o noktada çok işe yaramıyor. Yani federasyon başkanı ve yönetimi bundan sonra bu iyi niyetli açıklamaları bir kenara bırakmalı ve çoklu katılımların olduğu televizyon programlarına kesinlikle katılmamalı. Ben bu kanaatteyim.
Daha yukarıda bir yerde mi tutmalı kendini size göre?
Kendini daha dışarıda bir yerde tutmalı en azından.
Dışarıda.
Daha dışında tutmalı olayın. Sadece kararlarıyla konuşmalı. Yargı da kararlarıyla konuşmalı, federasyon da kararlarıyla konuşmalı. Eğer ki UEFA iki gün önce Türkiye Futbol Federasyonu'ndan böyle bir talepte bulunduysa, madem ki böyle bir talepte bulunacaktı, on beş yirmi gün önce T F F'nin yöneticileri gidip UEFA yöneticileriyle görüştükleri zaman bu yönde bir kanaate sahip olduk, olduklarını bizimkilerle niye paylaşmadılar? Eğer kötü niyetli davrandığını düşünmüyorum.
U E F A'nın siz kötü niyetli davrandığını mı düşünüyorsunuz?
Ne federasyonun, ne Fenerbahçe'nin, ne de U E F A'nın hiçbirinin kötü niyetli davrandığı kanısında değil. Ama netice itibarıyla bir yönetim zafiyeti varsa bu T F F'den daha çok U E F A'ya yıkılması gereken bir yönetim kusurudur. Ben öyle düşünüyorum. Ee, o zaman Sayın Devlet Bahçeli çıksın, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni olası bir M H P koalisyonunda tanımayacağını, NATO kararlarına olası bir M H P koalisyonunda uymayacağını e, ve benzer şekilde Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı kararlarına uymayacağını, Birleşmiş Milletler kararlarına uymayacağını, U E F A'yı, FIFA'yı, FILA'yı ve diğer uluslararası sportif organizasyonları kararlarıyla da yaptırımlarıyla da olası bir M H P koalisyonunda tanımayacağını açıklasın. Eğer samimi ise.
Bu benzer şeyler değil mi bunlar?
Sayın Bahçeli bir hafta önce neredeydi Allah aşkına? Üç gün önce neredeydi? U E F A'nın temsilcisi İstanbul'a geldiğinde mahkemeye gidip savcıyla görüşme e, talebinde bulunduğunda Sayın Bahçeli neredeydi? Bir hafta önce
Galiba o, o da o eleştirinin içinde galiba ama.
neredeydi? Bir ay önce neredeydi? Hayır, benim sormak istediğim şu. E, T F F buna uydu ve bir karar aldı. Dolayısıyla Türkiye'de futbol dünyasında, Fenerbahçe camiasında büyük bir hareketlilik yaşandı. Fenerbahçelilerin duyguları ister istemez istismar edilen, aylardır da yayınlarla, yorumlarla kışkırtılan duyguları tam manasıyla kabarmış durumda ve böyle bir noktada Sayın Bahçeli çıkıyor. Bir hafta önce konuşmayan, on beş gün önce konuşmayan Sayın Bahçeli, Fenerbahçe camiasının duyguları üzerinden siyaset yapmaya kalkıyor. Bunlar ayıp şeyler. Bunlar kesinlikle yanlış yaklaşımlar. Bu tavırları onaylamak, bu tavırları kabullenmek, benimsemek mümkün değil Ersoy Bey. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya madem öyle, karar açıklanmadan önce konuşsaydı. O adamı savcılığa sokmayın deseydi mesela. İlgili Cumhuriyet Savcısına çağrıda bulunuyorum. O adamla görüşme, konuşma, ona bir açıklama yapma, ona bilgi verme filan gibi meydan okusaydı. Ama ba'de harabul Basra. Böyle bir söz vardır hani, Basra harap olduktan sonra konuşan çok olur. Şimdi çıkmış meydan okuyor. E bu meydan okumaların benim nezdimde ve algı dünyamda hiçbir karşılığı yok.